Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Seray Sever ikiz kızları Ali ve Sofya'nın yeni karelerini paylaştı. İkizlerin sevimli halleri dikkat çekti. Her gün biraz daha büyüyen ikizlerin babalarına benzerliği de gözlerden kaçmadı. Seray Sever kızları Ali ve Sofya'nı kendisi büyüterek her şeyleriyle kendisi ilgileniyor. Takdir ediyoruz. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evladını korusun. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı da unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.